Gitmeye.
Sen olmadan asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç. Ama Efendim merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
İlk defa saçlarımızı kestireceğiz. Annesi kesti. Hadi gel bir bakalım o zaman Ahmet abi.
Elif'ciğim hoş geldin. İlk defa saçlarını şimdi böyle yavaşça taramaya başlayacağım.
Hoş bulduk.
Böyle bu...
Hatırlıyor musun? Biz evde banyo yaptıktan sonra saçlarımıza bir şey sıkıyoruz.
Böyle böyle.
Ha, öyle mi? Bak onu da Ahmet abi yapıyor işte. Ahmet abinden alıyoruz onu da.
Aa, onu biliyor musun?
Evet.
Bak o burada.
Bak göster.
Bak o benim hep yanımda.
Hatırladın mı?
Bak o benim hep yanımda. Böyle saçın uçlarına doğru sıkıyorum.
Güzel kokuyordu ya. Dur bakalım saçlarımızı biraz geriye alsın Ahmet abi.
Evet. Heh, uçlarına doğru sıkıyorum.
Heyecanlı mısın? Onları atmayalım.
Kesin diye. Bakmayalım, orada kalsınlar. Çünkü ilk saç olacak değil mi? Ya ben ne kadar şanslı.
Hepsini.
Evet.
Annem gibi. Gitmeye.
Sen olmadan asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç. Ama kıpırdarsan saçımız yamuk olabilir.
Bu arada senin en sevdiğin şarkıcı kim? Şey,
Anne. <laughs>
Onları açayım dedi.
Hayır, ben bunları saklayacağım.
Neden?
Çünkü bunlar senin ilk saç kesti, kestirdiğin saçları. İleride hatıra yapacağım onları bize.
O nerede?
Diyoruz. Sonra o tek başına yaptığı zaman çok daha cesaretli olur.
Tek başıma yap.
Hadi tek başına.
Aa,
Yok, inanılmazsın.
bir şey söyleyeceğim. Sen bunu bu pelerini Superman gibi böyle arkaya alabilirsin.
Uçabilirim.
Evet.
Beğendin mi? Daha bitmiyor ama. <laughs> Şey olur mu? Çünkü Elif üst saçlarını kestirdi. Ben de şimdi bakım yaptırıyorum. Anneli kızlı bakımlar başladı. Eline sağlık.
Şimdi saçlarını tararken sana çok güzel tarak vereceğim.
Tamam.
Zaten No iki'de e, doğduğu günden beri kullanıyor.
Evet, hep kullanıyoruz onu.
O yüzden de e, işin çok zor
Aynen öyle.
Sana mı yapıyordu?
olmayacak.
Ben onu o iki gerçekten doğduğundan beri kullanıyor. Ve herkesin sorduğu tek soru var.
Sana.
Elif'in saçları ne kokuyor?
Oh.
İçimiz rahat o konuda.
Evet, hem kırılmayacak hem de daha rahat tarayacaksın.
Aynen öyle.
Süper. Teşekkür ediyoruz Elif'ciğim.
Ellerine sağlık. Sizi çok seviyorum. Hadi Yılmaz Erdoğan gibisin. Hadi bay bay. Teşekkür ederiz Ahmet abisi.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.